Şu ayak,
Evet, herkesin problemi.
evet, ayak kokuları, ter kokuları. Onları halledeceğiz şimdi. Burada bir uygulama yapacağız.
İnşallah.
Ama bir Afyon'da yine bir veterimiz var. Afyon'a gittik, orada çektik görüntüleri.
Kampımızda herkese yaptığımız, evet.
Bir onu izleyelim, üzerine konuşalım. Burada da uygulayalım. Hadi bakalım.
Bedenimizi arındıran mucize yöntem ayak detoksu.
Evet, şu anda detoks programlarımızda, ruhsal bedensel arınma programlarımızda bir uygulamada daha. Detoks uygulaması şu anda dünyanın her yerinde uygulanan fakat bize yeni gelen bir sistemle, iyonize bir sistemle bedendeki pozitif iyonların bedenden atılıp ozmoz yoluyla ayak altındaki, burada gördüğümüz şu anda ayak altındaki çok önemli noktalardan toksinlerin dışarı atılmasıyla ilgili bir uygulama içindeyiz. Buna ayak detoks uygulaması diyoruz.
Ayağımızın altındaki organ haritası.
İnsan bedeninin ayağının altında 365'e yakın nokta var. Gördüğün gibi beyin, burun, kulak, bel, ağız, burun, böbrek, dalak, ciğer, kalın bağırsak, cinsel organları yaratıcı ayağın altına koymuş.
Bedenimiz için arınma kaynağı ayak detoksu.
Bu uygulamayla 30 dakika içinde bu ayağın altındaki sinir uçlarından belli bir uyarılarla impuls gönderilerek ter bezlerinden bedenlerin toksinlerin çıkmasını sağlıyoruz. Gördüğünüz gibi buradaki misafirlerimiz en az 3 defa bu uygulamadan geçiyorlar.
Mucize icat ayak detoksu cihazı nasıl çalışıyor?
Evet, şu an bütün bu uygulamalarımızı hekim kontrolünde yapıyoruz. Doktorumuz Ali Bey burada bu konuyla ilgili yıllarca eğitim almış. Kendisine soralım. Ali Bey, burada ne oluyor? Bu cihazla ilgili bize teknik ve tıbbi bir bilgi verebilir misiniz?
1998 yılında şöyle bir iki bilim adamı, biri İsveçli, biri Amerikalı, şöyle bir fikir ortaya atıyorlar. Dolaşım, mesela kan yolu, ondan sonra lenf sistemi ama bir de şunu ileri sürüyorlar, hücreler arası su kanalları var olduğunu ileri sürüyorlar. Ve bu araştırılıyor. Tabii bu her araştırma Nobel ödülü adayı olanlar için 10 yıl sürüyor. Bunlara 2003 yılında bu hücreler arası su kanalları var olduğu tespit ediliyor %100 ve bu kişi iki bilim adamına Nobel ödülü veriliyor. Yani burada uygulama şu, bu su kanalları yoluyla bedenden toksinler dışarı alınmış oluyor.
Ayak detoksu cihazını neden kullanmalıyız?
Şimdi bu cihaz Bu tempoda bir yaşam için bizim çağımıza gerekli olan bir cihaz. Her evde bulunması gerekir. Çünkü 100 sene önceki kirlenmeden şu an bir hesaplayalım. Tüm akademisyenler ve bu konuda ilgili olan kişiler çağımızın kirli oranı biliyorlar. Yani ben şöyle öneriyorum. Yılda bir defa bir kür yapılması. Bu kür 12-15 seans yapıldıktan sonra da kişinin işine göre, kirlilik oranına göre ayda bir, 20 günde bir, 15 günde bir yapılmasını tavsiye ediyorum.
Dikkat! Ayak detoksunu kimlerin uygulaması riskli ve sakıncalı?
7 yaş altı uygulaması sakıncalı görülüyor ama araştırmalar olmadığı için de sakıncalı görülüyor. Epilepsi hastalarına son 6 ay içinde organ nakli yapılmış veya ağır ameliyat geçirmiş hastalara kullanılmaması gerekiyor. Bir de protez varsa bedende, sonra elektronik cihaz olarak pil, kalp pili, beyin pili, onlara önermiyoruz.
Ayak detoksu hangi yaşta, hangi aralıklarla kullanılmalı?
Yaş durumuna göre değişiyor. Mesela gençlik çağında en az gün aşırı gerekiyor. Orta yaş çağında bu 2, 3 ve 4 günde. İleri yaşta haftada 1-2 defa gerekiyor. Bunu kullanırken mutlak mineralli su almak gerekiyor ve sıvıyı da artırmak gerekiyor. Çünkü yılların verdiği birikim sonrası toksinler dolaşıma çıkıyor. Dolaşıma çıktıkları için zehirlenme olmaması için bol sıvı alıp bunları dışarı atılması gerekiyor.
Ayak detoksu yaptıranların ayak detoksu hakkındaki görüşleri.
Ben Antalya'dan geliyorum. 5 senedir geliyorum. Benim bağ doku bozukluğu var. Skleroderma diye bir hastalığım var. Dünyada tedavisi olmayan bir hastalık bu. Sadece kortizonu verdiler bana. Şişirdiler 15 kilo. Ondan sonra yani git, yapacak bir şey yok diyorlar. Sadece kortizon var. Sağ olsun Maranki hocama geldim ben. 5 senedir geliyorum. Şimdi değerlerim sıfır. Ki hastalık diye bir şey kalmayık. 3 aydan 3 aya Akdeniz Üniversitesi'nde tetkiklerim yapılıyor. Sıfır.
İlk defa Nisan'da gelmiştim. Sonra Haziran'da, şimdi 3. gelişim. Benim ilk başlarda bu şeyi rahatsızlığım vardı. Spazm, kolon spazmım vardı. Geçmiyordu bir türlü. Bayağı da bir stresim vardı. Ondan sonra işte kampa ilk geldiğimde Nisan ayında hemen kamp sonunda direkt herkes fark etti zaten. Sende bir değişiklik var dediler. Ve hemen kesildi yani. Anında kesildi. İlk bir haftanın içinde oldu bu. Ondan sonra Haziran'da bir daha geldim. Çünkü 1,5 ayda 12 kilo verdim. Ben onları hani kilo olarak düşünüyordum. Meğersem hani ödenmiş yani. Onları çok hızlı bir şekilde verdim.
Ondan sonra Haziran'da gelince daha güzel sonuçlar elde etmeye başladım. Şimdiki geldiğimde de tetkikler sonucunda da enerjimin yükseldiğini söylediler. Çok az işte destek ürünleri kullanıyorum artık. Bu şekilde hem sağlıklı beden sağlığı açısından hem ruh sağlığı açısından gelmeye devam ediyorum.
Evet, veteremizi izledik. Veteremizi izledik. Hocam neydi o çıkan kara kara şeyler?
İşte biz detoks biliyorsunuz.
Evet.
Orada Doktor Ali Bey izah etti zaten bunu.
Hı hı.
Biliyorsunuz ayak altında, bakın burada ayağımızın altında bir beden var.
Evet.
Beyniniz, gözünüz, kulaklarınız, kalın bağırsak bakın burada.
Hı hı.
Böbrek, dalak, ciğer, akciğerleriniz. Aynı şekilde yine ayağınızın altı bir igloroterapi ilminde, akupunktur ilminde Allah Celle Celaluhu bütün bedeninizi ayağınızın altına koymuş.
Hı hı.
Aynı şekilde bunu elinizin içine de koymuş. Buraya da baktığımız zaman burada da görüyorsunuz. Aynı şekilde ben bunu buraya alayım. Evet, gördüğünüz gibi elinizin içinde de bir insan var. Şimdi biz bu uygulama yapıyoruz. Tabi orada sadece ayakları koyabiliyoruz.
Evet.
Ama burada şimdi biraz sonra yapacağız.
El de var değil mi? El de yapacağız.
İşte bunu koyduğumuz zaman ayağın altındaki belli noktaları önce pH'sını ölçüyoruz insanların.
Hı hı. Hı.
pH'sına göre suyun pH'sını dengeliyoruz. Geçişim ozmozla ayağın altında 10.000'in üzerinde sinir ucu ve ter bezleri var. Bu noktalar direkt bu organlarla bağlantılı. Böyle bir bilim kabul edilmiş ve bu bir bilim Amerika'da da bugün akupunktur bir bilim olarak ve Türkiye'de kabul edildi.
Hı.
Tamamlayıcı tıpta da hekimler yapabiliyor bunu.
Hı hı.
Biz burada dünyada 2 Nobel ödülü almış bir uygulaması yaptık orada. Ayağınızı suyun içine koyuyorsunuz. Bedeninizin içinde oradaki o sıcak suyun içine buralardan bakıp bak biri kapkaraydı, öbürü de biraz kahverengiydi.
Hı. Evet. Hı hı.
Karaciğer vesaire hekimlerimiz bunu izah ediyor. Gün aşırı bunu 10 defa yap.
Peki bu, onu soracaktım. Ne zaman yapalım el ayak detoksunu? Ne kadar da bir yani?
Gün aşırı yapabilirsiniz.
Hı.
Gün aşırı 15 seans yapmanız lazım.
Hı hı.
Sonra bir 15 gün ara verip bir daha yaptığınızda beyazladığını görüyorsunuz.
15 seans. Hı.
Artık suya o siyah renkler çıkmıyor. Bu çok çok önemli.
Bu işte nasırı olan, işte topuk dikeni olan onlar da yaptığı zaman yine faydalı oluyor değil mi bu ayak detoksu?
Herkese öneriyoruz.
Ona da yarıyor yani o nasırların iyileşmesine ve topuk dikenine.
Şimdi tabii ki yani bedeninizin altında bakın şimdi bu Orada bir su var. Mineralli bir su.
Hı hı.
İçine onun da tuz konuyor. Şimdi biz burada yapacağız.
Şimdi evet yapalım burada bir uygulayalım.
İçinde orada bir tuz koydu.
Hı hı.
Gördünüz. O yine kristal tuz.
Bu tuzdan değil mi hocam?
Evet, şimdi bu tuz çok önemli. O tuz tabii farklı bir tuz. Şu an gördüğünüz gibi bakın bizim kristal tuzumuz vardı. O bembeyaz.
Hı hı.
Yenecek tuz, bu yenmez.
Hı.
Bunun içinde dikkat ederseniz ne var? Fark
Daha farklı bir taş bir şeyler mi var içinde hocam bunun, değil mi?
var içinde, evet. Şimdi potasyum permanganat vardır. Ne olur? Potasyum permanganatla ne yapılır? Bilen var mı? Evet, potasyum permanganat ayak mantarları için kullanılır. Hekimler tarafından, eczacılar, kimyagerler tarafından. İşte bunun içinde potasyum, mangan, kalsiyum, magnezyum gibi kainatta bulunan tuzun içindeki yoğunlaşmış olarak biz bunu, hatta bunun torbası vardı. Torbasının üstünde bu Sağlık Bakanlığı'ndan müsaadeli olarak bunu biz onaylattık. Deveye hendek atlattırdık ama kutumuzun üstüne de bunu yazdırdık. İçinde çok farklı. Şimdi bunu suyun, bu tuzu koyacağız içine, koymuyoruz.
Bu tuzu koyacağız yani. Öyle gidip de kristal tuz koymayın.
Çünkü o beyazdı.
Evet.
Bunun içinde de kristalize olmuşları var.
Hı hı.
Mesela bu var ama bu da lazım.
Hı hı.
Deniz şifa değil mi? Denize yüzüyoruz değil mi?
Hı hı.
Çok önemli. Bakın bunun içindeki minerallerle buradan getiriyoruz. Bir kaşık kadar elimize. Hemen suyumuz ılık. Gördüğünüz gibi hemen bir tahta kaşığımız var burada. Buna bir 100 gram kadar bunu koyduk. Ben hemen alıyorum buradan.
Tahta kaşığımız var orada.
Aldık burada. Ve karıştırıyoruz. Genelde kullanmak istemiyoruz. Bunun içindeki yoğun bir düşünün ki Akdeniz denizinde çok tuzlu bir yerde özel bir tuz burada.
Evet.
Evet, eritiyoruz. Burada.
Şimdi elimi
Şimdi elinizde diyelim ki hanımlar, bakın ellerinizde ne oluyor? Bazen bulaşık yıkarken vesaire o temizleme tozlarıyla çatlak oluyor, tırnaklarınızda yaralar oluyor, elinizde mantarlar oluyor, yaralar oluyor, lekeler oluyor değil mi?
çatlak gibi mi? Hı.
Bir de elinizde hücre derilerde ölme oluyor.
Hı hı.
Şimdi size 84 mineralli özel bir kristal tuzdan burada herkes elini koyuyorsun oraya Aslı. Evet, bu şekilde iki elini bile koyabilirsin ama bir elini şimdi bu şekilde içeride tutuyorsunuz.
Evet. Tamam.
Yoğun tuzlu bir su. Biliyorsunuz tuz bozulmaz. Her şey bozulur, tuz bozulmaz. Doğru mu? Ha, onun için işte tuz kokmaz. Her şey kokar, tuz kokmaz. İşte içindeki bütün vitamin mineralleriyle hiçbir bakteri içinde Eti bile tuzlarsınız kokmaz. Onun için bu şekilde. Hemen ayaklarda bir problem var.
Bunu hocam bu arada ne kadar tutacağım ben bunu?
O duruyor.
Duruyor.
10 dakika duruyor.
10 dakika. Tamam, siz de o sırada evet, hanımefendimizin ayağını da yapalım.
Hemen aynı şekilde hanımefendiye ayağına da koyuyoruz. Bu şekilde.
Evet, canlı yayında el ve ayak detoksu yapıyoruz.
Evet.
Ahmet Maranki hocamız bize detoks yapıyor.
Eridi. Evinizde bakın ayak terleriniz var, çatlaklarınız var, topuklarınızda sıkıntılarınız var, kokusu var. Alın bunu, ayağınızı koyun. Bilhassa parmak arası mantarlar. Herkesin evinde ılık suyla yapabileceği, koyacaksın televizyonunu seyrederken güzelce pırıl pırıl olacak bu ayaklarınız. 20 dakika bunu tutacaksınız. Bir. İkincisi, şayet tansiyonunuz var. Çok tansiyonluysanız çok sıcak su olursa tansiyonunuzu da damar daralması olduğu için aşağı çekecek. Tansiyon yönden de rahatlayacaksınız ve ayağınızın altındaki buradaki noktalardan, o ter bezlerinden bütün olumsuzlukları atıyoruz. Aynı şekilde elinizi bir yere, ayaklarınızı bir yere.
Hı hı.
Şu an Avrupa'da bu pedikür, manikür bütün yerlerde bu dünyada uygulanıyor.
Hı hı.
Biz tuzuz, tuz ustur, us akıldır.
Evet.
Bedeninizi temizlemek, radyoaktif atıcı özelliği var. Ayak mantarlarına tesiri olduğunu da söylemek istiyorum. Bunu en azından 10 gün yaptığınızda ayak arası mantarlarınızın tamamen yok olduğunu göreceksiniz.
Evet.
Tabii hangi tuz? İçinde 84 mineral ama bakır, demir, çinko ve manganı yoğun özel bir tuz karışımına bunu yapın diye söylemek istiyorum. Elinizde pamuk gibi olacak. Sonradan bunun üzerine önümüzdeki hafta bir formül vereceğim ama bir kantaron yağını hemen alın. Kantaron yağıyla elinizi ve ayağınızı güzelce koyduğunuzda orada bakteri, virüs vesaire üremesini engellemiş olursunuz. Pamuk gibi ayaklar
Evet, biraz bir yumuşama oldu.
kesinlikle.
Evet, oldu gerçekten de.
Evet.
Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Abi ayaklarınız kaşınacak, o üstteki kısımlar zamanla yok olacaktır diye söylemek istiyorum.
Evet.
Hiçbir yan etkisi olmayan, herkesi evinde yapacağı tuz, biz tuzuz. Bakın toprak, tuz, bunlarla haşır neşir oldukça kalan ömrümüzü mutlu yaşarız diye söylemek istiyorum.
Peki, çok teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür ediyorum.
Ağzınıza sağlık. Canlı yayında elimize ayağımıza detoks da yaptık.
Ama pamuk gibi oldu.
Evet, vallahi oldu hocam.
Sizin ayağınız nasıl?
Nasıl?
Evet.
Değil mi? Bir rahatlama oluyor. Peki.
Ve bu sularını da dökmesinler. Bu tuzlu olduğu için içinde mikrop üremez. Bir gün, iki gün, iki gün kullanabilirsiniz diye söylemek istiyorum.
Kullanabiliyoruz.
3 gün ama 3 günden sonra değiştirin.
Peki.
Yalnız birisinin kullandığı yere ikinci bir evde aile kullanmasın.
Tabii herkesin kendi tabii.
Çünkü ondaki tabii ki bu mikrop barındırmaz, öldürür ama yine de kullanmamasını söylemek istiyorum.
Tamam.
Hepatit gibi bulaşıcı bir takım şeyler de geçebilir. Herkese münferit olduğunu söylemek istiyorum.
Evet, bunu da altını çizdik. Teşekkür ediyoruz efendim.
Ben teşekkür ederim.